Bakın. Gördünüz mü? Kıyafete bunu vurmaya gerek yok. Bedeninize bile şu şekilde yapışıyor arkadaşlar. Değerli dostlarım, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine farklı ve güzel bir videoyla sizlerle beraberiz. Özellikle içinde bulunduğumuz şu günlerde artık sonbahar, yani güz mevsimi kendini iyiden iyiye hissettirmeye başladı. Biz de buna binaen sizlere farklı bir video hazırlamak istedik. Özellikle sonbahar döneminde baş belamız olan yapışkan otlar ve onların tohumları var arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere bunları tanıtmaya çalışacağım. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden bu yapışkan otlar ve tohumları neler birazını sizlerle paylaşalım. Bakın, kuşburnularımız da artık olmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, şöyle ilk otumuza denk geldik. İlk otumuzu göstereyim size. Otumuzun gövdesi şöyle, yaprakları şunlar arkadaşlar. Evet. Şöyle net diyelim. Yaprakları şunlar arkadaşlarım. Tohumları da şunlar. Bakın şöyle tohumlarını şimdi size yakından göstereceğim. Evet. Şöyle netleyelim. Bakın tohumlar şunlar arkadaşlar. Evet. Şöyle bakın. Sıralanmış tohumlar. Otumuzun ismi arkadaşlar koyun otu. Ee, Latince isimlerini zaten videonun alt kısmına ben ekleyeceğim. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben bir pamuklu bir kumaş getirdim şöyle. Bir sizle beraber bir bakalım bu otumuz gerçekten yapışıyor mu? Hem kurumuşu var hem de e, yeşil olanı var. Her ikisi de yapışıyor arkadaşlar. Gösterelim şöyle. Bak.
Evet, bunlar işte şunlar baş belası arkadaşlar. Pamuklu bir kumaşla çıktığınız zaman bu koyun otunun yanından geçerseniz bu şekilde bütün kıyafetiniz hem yeşili hem de arkadaşlar bunun kurumuşu başınıza bela olur. Bakın koyun otu bu şekilde. Bir daha şöyle vuralım bakalım. Bak. Evet. Şimdi biraz ilerleyelim. Bakalım başka neler karşımıza çıkacak. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer otumuza denk geldik. Şöyle gösterelim. <laughs> Görenler, bilenler zaten şöyle bir sinirlenmiştir bu otu görünce. Birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şurada da yeşili var bakın. Şu da yeşili. Henüz olmamış. Bu da kurumuş hali arkadaşlar. Evet, şöyle gösterelim. Bildik mi arkadaşlar bunu? Ne olduğunu. Bakın yakından gösteriyorum size. Bildik mi? Evet. Güzel avrat otu mu? Yok. Ya dul avrat otu. Şimdi arkadaşlar bu öyle zararlı bir şey ki şöyle gösterelim. Bir tane kopardığınız zaman şöyle yeşilinden koparayım. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Kıyafete bunu vurmaya gerek yok. Bedeninize bile şu şekilde yapışıyor arkadaşlar. Evet. Dul avrat otumuz bu. Bunu elbiseye göstermeyeceğim arkadaşlar, yapıştırmayacağım. Bunun öyle bir özelliği var ki arkadaşlar, koyunların yününe, ineklerin kuyruğuna, insanların ayakkabı bağcıklarına, özellikle arazide gezenlerin ayakkabı bağcıklarına, paçalarına yapışır arkadaşlar. Hatta bazen böyle top halinde yapışır. Bunu sökersiniz ama öyle bir tohumu var ki arkadaşlar, tohumu da böyle insanın bedenini kaşındırır, kaşındırır, yara yapar arkadaşlar. Öyle benim nefret ettiğim bir şey arkadaşlar, yapışkan bir ot. Koyuncular bunu sevmez. Büyükbaş hayvancılıkla uğraşanlar sevmez. Arazide yürüyüş yapanlar sevmez arkadaşlar.
Dulavrat otu da bu şekilde. Tohumu gördüğünüz gibi insanın derisine bile arkadaşlar hemen yapışıyor. Dediğim gibi bunu temizlersiniz kıyafetinizden ya da bedeninizden temizlersiniz ama şu içinde bunun tohumları da var arkadaşlar. Bak şöyle göstereyim. Bak tohumları da var. Şu tohumlar var ya. Tam da denk geldi. Ha şu şuradaki şu kıllar var ya arkadaşlar, şunlar insanın bedenini aşırı derecede kaşındırır. Elde fazla şey değildi arkadaşlar. Bedeni aşırı derecede kaşındırır. O yüzden hiç sevmediğim yapışkan otlardan bir arkadaşlar. Dulavrat otu. Neden dulavrat otu demişler onu da işin açığı bilmiyorum. Şöyle uzaktan da göstereyim. Her yerde karşınıza çıkar arkadaşlar. Bahçe aralarında, tarlalarda, yol kenarında, her yerde. Tam en yapışkan olduğu dönem bu dönem. Evet değerli arkadaşlarım, şimdi biraz geldik şöyle. Biraz ilerledik. Şurada bir ot daha var. Bakın şu otu size göstermiştim. Yan yanalar zaten. Gördünüz mü? Bizim koyun otunun kurusu var burada. Biraz önce gösterdim. Bir de onun yanında şurada arkadaşlar bakın. Bunun yeşilini de göstereceğim size. Bakın bir ot daha var arkadaşlar. Şu kelleyi gördünüz mü tohumu? Gördünüz mü arkadaşlar? Bu öyle bir şey ki arkadaşlar. Bu da insan içinden geçtiğiniz zaman bir araziden görmediğiniz yerde tişörtünüze, pantolonunuza, her tarafınızda yapışır. Bu da kaşındırır. Bu ne mi arkadaşlar? Hemen bakalım, biraz tohum alalım şuradan. Şöyle gösterelim bakalım benim getirdiğim elbisede yapışıyor mu yapışmıyor mu? Bak. Şöyle atıyorum arkadaşlar. Çok da sert değil. Bakın. Şimdi bakalım bir silkeleyelim. Bak hemen yapışan bir ot arkadaşlar. Bu da tişörtünüze, vücudunuza yapıştı mı arkadaşlar aşırı derecede kaşındırır arkadaşlar. Bu otumuzun ismi de arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın burada yeşili de var arkadaşlar. Yeşili de var. Buna da yabani havuç diyorlar arkadaşlar. Bakın. Bu da yeşil hali. Şu da tohumlar arkadaşlar. Gördünüz mü?
Yine burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar yabani havucumuz tohumlarını döküyor. Şöyle tohumlarını göstereyim. Bakın. Şimdi arkadaşlar şöyle bahçe arasında gezerken başka bir yapışkan tohuma denk geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şu arkadaşı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Size iyice şöyle yakından göstereyim. Ne kadar tatlı duruyor değil mi? Bakın. Allah'ım Allah'ım ne kadar güzel. İşte bu, bu da e, arazide gezerken ayakkabı bağcıklarınıza, spor ayakkabınıza, pantolonlarınıza, tişörtlerinize yapışan bir ot, kaşındıran bir ot arkadaşlar. Bunun adı şeytan havucu arkadaşlar. Bir bakalım mı bu da yapışıyor mu? Şöyle bakın, bu da maydanozgillerden arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, söktüm. Yine şöyle tişörtümüze bir vuralım. Bakın. Göstereyim size. Bu çok küçük arkadaşlar bak. Yine bu da aynı böyle. Bunu çıkartmak çok zor arkadaşlar. Hemen böyle yapıştı buraya kaldı, görüyor musunuz? Zor yani. Bu en zorlarından birisi bu. Evet. Şeytan havucu tohumu. Evet, burada da görüyoruz. Şimdi ilerleyelim. Bakalım başka ne yapışkan otlarımız varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğümüz otun yeşili de başa bela, tazesi de başa bela, kurusu da başa bela. Şöyle ki gördüğümüz şu ot arkadaşlar, bilenler bilir, bir bahçe zararlısı arkadaşlar. Ee, yani mücadele edilen bir ot türü sirken arkadaşlar. Sirkenin şu haliyle, yeşil haliyle bu insanın kıyafetine bu şekliyle yapışır, tutunur arkadaşlar. Yeşil haliyle sadece tutunur. Ama bir de bunun arkadaşlar şöyle bakın, Bir de böyle arkadaşlar, bakın artık olgunlaşmış, kurumaya yakın hali var. Bu ise hem yapışır kıyafetlerinize hem de aşırı derecede yakar arkadaşlar. Bu da insanı hem kaşındıran hem de kıyafetlerine yapışan bir bostan zararlısı, bahçe zararlısı olarak geçer arkadaşlar. Sirken. Bakın arkadaşlar, gezerken yine ne denk geldi görüyor musunuz yolumuzun üstünde? Bakın bizim dulavrat otumuz. Gördünüz mü? Bizim köyde buna pıtrak diyoruz da dulavrat otu. Yine burada da kurumuş. Hazır bekliyor. Yapışacak birilerini <laughs> bekliyor. Evet, biz şöyle yapışmadan gidelim. Dedim, üstüme yapıştırdım. Bak. Evet değerli dostlarım, gördüğünüz gibi bir diğer yapışkan otumuza, tohumumuza geldik. Biliyor muyuz bunu arkadaşlar? Şöyle yakından göstereyim iyice. Geldiğim bu tarla bununla dolu arkadaşlar. Bir tane şöyle koparalım. Koparırken de batıyor elimize de. Yapacak bir şey yok, gösterelim size. Bildik mi bu bitkimizin adını arkadaşlar? Pıtrak, pıtrak, normal pıtrak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu ucundaki iki tane çıkıntıdan dolayı, şu iki taneden ben bunları arkadaşlar e, boynuzlu pıtrak diyorum. Arazide gezen kişilerin ayakkabı bağcıklarına, ayakkabısına, pantolon paçalarına, tişörte, bedenine, her tarafa tutunur arkadaşlar. Bu şöyle göstereyim. Biraz acıyor ama bakın. Ele de tutunuyor, batıyor arkadaşlar. Çok zararlı bir bitki. Ee, bunu genelde koyuncular sevmez, çobanlar sevmez arkadaşlar. Koyunların yününe tutunur, ineklerin kuyruğuna, bedenine tutunur arkadaşlar. Koyunun yününe tutununca koyun gece yatarken koyunun bedenine batar, koyuna rahat vermez. Zararlı bir bitki, e, bitki tohumu. E, geldiğimiz tarla bununla dolu arkadaşlar. Zamanında ilaç yapılmazsa, e, bu bitki tarlaya girerse eğer, bu bitkiyi tarladan çıkarmak, tarlayı bundan temizlemek çok zor arkadaşlar. Hiç sevmediğim yapışkan otlardan birisi arkadaşlar. Normal pıtrak. Bu tarlada arkadaşlar hep pıtrak dolu. Bakın.
Evet. Biz devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, daha deminki gösterdiğim pıtran, bu da kuru hali. Bakın en tehlikeli olanı bu arkadaşlar. Şu en çok tutunan, bak parmağımı tuttu. Görüyor musunuz? En çok tutunan bu kurumuş arkadaşlar. Bu da kuru hali. Bakın buralar hep pıtrak. Hadi devam edelim. Bir de bitkilerin yöresel isimleri bölgeden bölgeye farklılık arz edebilir. Biz genel geçer isimleri burada videomuzda bahsediyoruz. Bir diğer otumuz da arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunu gördünüz mü hiç yakından? Şöyle bakın, pıtrağa benziyor. Bu da dikenli pıtrak arkadaşlar. Genelde yol kenarlarında, tarla kenarlarında olur. Bakın şöyle hem pıtrağı var. Bunun pıtraklar biraz daha küçük diğer pıtrağa göre. Şöyle hem pıtrağı var hem de şurada dikeni var. Yani pıtrağı yetmemiş, bir de dikeni var. Bu da arkadaşlar yine böyle arazide karşılaşınca üzerinize yapışan bir diğer otumuz. Evet değerli dostlarım, bugünlük bizden bu kadar. Ee, umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Ee, şöyle Kayserimizin meşhur gileburusuyla size veda edelim. Bunun herhangi bir zararı yok. Zararından çok faydası var. Bununla alakalı da video hazırlamıştım. Kanalımızda Giraboğlu'yla alakalı videomuzu da bulabilirsiniz. Dediğim gibi bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.